Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Beyza Çelikel ben. Eee, Arçelik Kurumsal Çözümler'de satış yöneticisiyim. Eee, Arçelik olarak eee, uzun yıllardır sektörde olan bir markayız. Kurumsal çözümler olarak da eee, görüntüleme sistemleri alanında hizmet veriyoruz kamu kurumlarına. Eee, ürünlerimiz arasında endüstriyel ekranlar, video wall ekranları ve L E D ekranlar mevcut. Eee, katma değerli projelerin içinde yer almak için elimizden gelen desteği vermeye hazırız. Eee, ben Ankara'dayım. Eee, Ankara'daki kamu kurumlarıyla iletişim halindeyim sürekli. Eee, kamuya destek olmaktan e, yerli bir markayla e, mutluluk duyuyoruz tabii ki. Bu şekilde.
Arçelik'in başarısını neye borçlu olduğunu düşünüyorsunuz?
Ya Arçelik şöyle, e, hepimizin evinde olan e, bir marka. E, o yüzden birazcık aidiyet duygusu çok fazla. Hem yerli olduğu için hem de e, çok içimizden bir marka olduğu için. Kurumsal çözümlerle de bunu e, hani kurumsal alana da yaymaya çalışıyoruz aslında. Bizim en önem verdiğimiz konu e, servis sonrası e, hizmetlerimiz. Türkiye'de altı yüze yakın servis noktamız var. E, herhangi bir arıza durumunda e, müşterilerimizi mağdur etmemek adına hızlı çözümler sunmaya çalışıyoruz. Başarısının sebebi de budur. <laughs>
Son olarak Kamu Bilişim Zirvesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla Kamu Bilişim Zirvesi ile ilgili e, çok pozitifiz baştan beri. Uzun yıllardır sektörde çok katma değerli e, etkinlikler yapıyorlar. Bu da on birinci Kamu Bilişim Zirvesi biliyorsunuz. E, Gökhan Bey'in başkanlığında e, çok memnunuz bu tarz etkinliklerde, sosyal olarak e, kamu paydaşlarıyla birlikte olmaktan. Çok memnunuz yani burada olmaktan. E, İnşallah önümüzdeki seneki etkinliklerde de yerimizi alacağız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.